Merhaba sevgili Kümesistan dostları. Ördeğimiz, topal olan ördeğimiz iyileşme sürecinde hızlı bir yol aldı. Evet, E vitamini, selenyum veriyoruz arkadaşlar hayvanımıza. Suyuna E selenyum kattık arkadaşlar. Böylelikle hayvan bacaklarını daha kısa bir sürede iyileşir arkadaşlar. Bu kasları güçlendirir, kemikleri güçlendirir E selenyum. Zaten hayvanımız şu an bayağı bir topladı kendini. Gördüğünüz gibi. Geç oğlum. Biraz toparlasa da bu ilk hastalandığında burnunun üstünde dönüyordu arkadaşlar. Hadi iç bakalım E selenyumdan. Hadi bakalım iç. Aferin. Aferin yavrum, aferin. Ha iç iç ha, yarasın yarasın. Evet arkadaşlar, E-selenyumda topal bacakları tutulan hayvanlarda bak gördüğünüz gibi iyi etki, iyileşmeye yardımcı olur. Şu an hayvanımız bir haftayı geçti arkadaşlar. Bayağı toparladı kendini. İnşallah daha da toparlayacak. Daha da düzelecek Allah'ın izniyle. Topallayan ördeklerinizi arkadaşlar, yürüyemeyen ördeklerinizi sürüden ayırın. Ben daha yeni vitamin katkısı verdim. Tedavi hızlansın diye. Sürüden ayırdığınız zaman arkadaşlar hiçbir şekilde sürüye girmemesi lazım bu topal hayvanın. Dişilerde daha çok görülür bu topallama. Sebebi de çiftleşmektir arkadaşlar. Çok fazla yani bu hayvan erkek ama ördeklerde erkek erkeğe çiftleşme huyu da var. Güç gösterisi bakımından. Dişilerde daha çok görünür. Böyle nadir erkeklerde olur. Yani bu hayvana sabaha kadar bu hayvana çiftleşmişler bu hayvanla diyeyim. O yüzden hayvan yürüyememiş arkadaşlar. E-selenyum desteği veriyoruz kasları güçlensin diye. Allah'ın izniyle zaten ayrı durduğu zaman bu hayvan iyileşir arkadaşlar. Bu ördeklerde de böyle bir özellik var. Bu özelliği bilin arkadaşlar. İğne yapmanıza gerek yok. Hayvan ölecek diye korkmanıza gerek yok. Yemini suyunu yanına koyun. Hayvan kendini toplar arkadaşlar. Evet. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.